Karaciğer yağlanması yani hepatosteatoz, karaciğer hücrelerinde normalden fazla yağ birikmesi durumudur. Sağlıklı bir karaciğerde az miktarda yağ bulunur. Ancak yağ oranı karaciğer ağırlığının yüzde beşini aştığında karaciğer yağlanmasından söz ederiz. Yağlanma iki şekilde görürüz. Alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanması en yaygın tür, obezite, insülin direnci, tip iki diyabet, yüksek kolesterol gibi nedenlerle ortaya çıkar. Alkole bağlı karaciğer yağlanması ise aşırı alkol kullanımı karaciğerde yağ birikiminden sorumludur. Neden yağlanma önemlidir? Çünkü başlangıçta yakınma olmasa da evre üç yağlanma ile birlikte kontrol edilmezse zamanla karaciğerde enflamasyon, sonra fibrozis gelişimi ve ileri aşamada siroza dönebilir. Karaciğer yağlanmasının son yıllarda belirgin şekilde artmasının nedeni modern yaşam tarzı ve beslenme alışkanlıklarındaki değişikliklerdir. Bu artış birçok ülkede sessiz salgın olarak tanımlanmakta. Başlıca nedeni obezite. Obezite oranlarının artması son yirmi otuz yılda fast food tüketimi, hazır gıdalar ve hareketsiz yaşam tarzı nedeniyle obezite çok arttı. Obezite özellikle karın bölgesi yağlanması, hepatosteatozun en güçlü tetikleyicisidir. Diğer bir neden insülin direnci ve tip iki diyabetin yaygınlaşması. Beyaz ekmek, makarna gibi rafine karbonhidratlar, şekerli içecekler ve aşırı kalorili beslenme insülin direnci oluşturur. İnsülin direnci karaciğerde yağ birikimine sebep olur ve hepatosteatoz döngüsünü başlatır. Gazlı içecekler, şekerli içecekler, paketli meyve suları ve tatlandırılmış içeceklerle fruktoz, özellikle mısır şurubu tüketimi karaciğerde hızla yağa dönüşür. Yine hareketsiz yaşam tarzı, masa başı işler, ekran başında geçen saatlerin artması ve düşük fiziksel aktivite karaciğer yağlanmasını tetikler. Ultra işlenmiş gıdaların yaygınlaşması diğer bir önemli sebeptir. Alkol tüketimi diğer önemli bir sebep. Her ne kadar alkole bağlı olmayan yağlanma daha çok artsa da toplumda alkol tüketiminin genç yaşlara inmesi de genel artışa katkı sağlamaktadır. Genetik yatkınlık önemli bir sebep. Modern yaşam koşulları genetik olarak yatkın bireylerde yağlanmanın çok daha kolay ortaya çıkmasına neden olmakta. Yine tanı imkanlarının eskiye göre çok gelişmesi, ultrason, kan testlerinin ve sağlık kontrollerinin artması eskiden fark edilmeyen birçok vakayı görünür hale getirmiştir. Mutlaka yaşam tarzı değişikliği, fiziksel aktivitenin artırılması, kişiye uygun beslenmenin planlanması, şekerden kaçınılması ve kilo verdirilmesi gerekmektedir.